Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Evet arkadaşlar, bu videoda ben görünmeyeceğim. Telefonumu sizler için çekiyorum. Evet, bu videoyu çekmeyi bayağı uzun bir zamandır istiyordum açıkçası. Bu ara boş bulundum bir zaman. Boşum yani şu aralar. Bu yüzden ben de bu videoyu çekmek istedim. İsterseniz başlayalım. Bu video kesinlikle bir hava atma videosu değildir arkadaşlar. Telefonuma gelirsek eğer iPhone 5s Gold. Şöyle. Arkası da şöyle. Bu kılıftan bahsedeyim size. Bu kılıf 50 liraydı arkadaşlar. Evet, biraz pahalı. Ama arkadaşlar telefonunuzu çok iyi koruyor. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim yani. Bunların renkleri vardı. Ben telefon gold olduğu için gold olanı seçtim. Başlayalım. İlk telefonu açtığım zaman şöyle Shawn'la beraber benim bir fotoğrafım. Shawn Mendes biliyorsunuzdur belki. Daha sonra işte şöyle şey yapalım. Demin de aynı şey oldu. Neyse. Şöyle gireyim. Bu arada çok yoğun parlaklığı var. Şey yapalım. Parlaklığı biraz yok canım, da çok oldu. Düşürelim. Böyle daha iyi değil mi? Uygulamalara gelelim. Klasik iPhone uygulamaları var. Onları videoda vakit kalırsa, yani çok uzun olmazsa video belki gösterebilirim. Ama göstermeyi düşünmüyorum açıkçası. Benim yüklediklerime isterseniz bakalım. Arkadaşlar şöyle kamera zaten vardı. Retrica'yı ben yükledim. Retrica'yı biliyorsunuzdur zaten, bir fotoğraf uygulaması. Daha sonra Facebook var. Facebook'ta şöyle. Facebook'u da biliyorsunuzdur hepiniz zaten. Bu yüzden bunu açmayacağım. MyBoo var arkadaşlar. MyBoo, bu da My Talking Tom gibi. Sesini kısayım. Buna bakıyorsun işte kendi buğunuza, işte ona bir şeyler falan alıyorsunuz, yemek alıyorsunuz falan filan. Böyle. Böyle yani. Her neyse. Şimdi ben isterseniz diğer uygulamaya geçeyim. Bunu oynarız yine vakit kalırsa eğer, bunları değerlendireceğim zaten. Mesaj geldi buradan. Açmaya geldim. Şimdi gereksizler diye bir kategori yaptım ben şöyle.
Burada da emojileri koydum. Şöyle. Burada pusula var işte, ipuçları, kişiler, iPhone'u bul, arkadaş bul, sağlık, watch, wallet, hava durumu, Game Center, anımsatıcılar ve notlar. Daha sonra burada gereksiz 2 diye bir kategori yaptım. Burada da ikinci gereksiz şeyler falan var. Sesli notlar işte, iBooks. Bunları kullanmıyorum çünkü FaceTime, podcast, borsa. Böyle. Bulamıyorum. Kameradan şey yaptım ki. Evet. Bir teknik bir arıza oldu demin. Anlamadım. Neyse, devam ediyorum ben videoma. WhatsApp var. WhatsApp'ta mesajlaşma uygulaması. Siz buna bakmayın. Özel özel mesajlar var burada. Şimdi Instagram var açık arkadaşlar. Instagram'dan eğer beni takip etmek isterseniz şöyle bir şey var. Profilim var. Adım Peteksu Mendes. Shawn Mendes hayran olduğum için soyadım Mendes yaptım. Hani bir sıkıntısı yok. Beni takip etmek isterseniz bu adresten takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şey var sırada You Can Makeup var. You Can Makeup'ta arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz, böyle fotoğrafınızı çekiyorsunuz işte burada sanal makyaj yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sırada Piano Tiles var. Burada işte piyano çalıyorsunuz. Göstereyim şimdi zaten. Sven müziği açıkmış. Kaçırdım zaten ilkinde. Öyle bir şey yapıyorsunuz. Böyle müzikleriniz var. Benim kaç tane varmış? Bayağı benim de işte biraz bayağı demeyeyim de. 16-17 tane falan var benim de işte. Glow Hockey var. Evet, Glow Hockey. Açılsın. Buradan ben full versiyonunu oynamıyorum arkadaşlar. Ya iki kişi oynayabiliyorsun ya tek kişi işte. Muhtemelen yine ilkinde yiyeceğim. Ups.
Bunu oynayacağım. Böyle atınca telefonunuz titriyor sesi duymuşsunuzdur. Bunu oynuyorsunuz işte easy var, medium var, işte hard var. O aşamaları kat ederek bunu oynuyorsunuz. Boss 3 var. Boss 3. Boss 3 diyemedim. Boss 3 dedim. Açılsın. İşte burada arkadaşlar bu adamı öldürüyorsunuz. Ben tatlı şey açmışım da. Böyle şuradan bulabilirsem. Görevler var. Bu görevleri de şöyle benimkiler bunlar çıkmış. Yerine getiriyorsunuz. Snapchat var. Snapchat'i çok seviyorum. Buradan böyle bir şey çekiyorsunuz şimdi. Öyle alıyor. Kendinizi çekiyorsunuz. Ona işte filtre falan ekliyorsunuz. Bu arada şarjım bitecek, onu gösterdim. Tabii beni de hemen göstereyim size. Burada da aynen Petek Mendes olarak şu şekilde Petek Mendes olarak beni bulabilirsiniz. Alt adımda neymiş okuyalım. Anna Petek. 12. Şimdi Messenger var. Messenger. Messenger'ı pek kullanmıyorum açıkçası arkadaşlar. Bu da Facebook üzerinden mesajlaşma programı. Relax Melodies var. Açarsam. Bu arkadaşlar çok güzel bir şey. Böyle sakin müzikler falan dinliyorsunuz buradan. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Bir dakika. Şunları gönderelim. Hı. Böyle bölümleri var işte, siz seçiyorsunuz istediğinizi. Ben şunu çok seviyorum. Bulabilirsem onu. Heh. Sesi geliyor mu ama? X'in 1. Bu böyle Japon Çin müziği gibi. O da bebek annesi bebeğini ninni söylüyor.
Her neyse. Evet, bir sonraki uygulamamız fotoğraf. Buradan da işte fotoğraflarınızı şu şekilde benim yaptığım gibi fotoğraflarınızı kolajlayabiliyorsunuz. Şimdi şey var, kafa topu var. Bu kafa topunu muhtemelen oynamışsınızdır yani diye düşünüyorum. Offline tıklayıp işte buradan oynuyorsunuz. Burayı ben daha gelmediğim için açmıyor. Öyle yani kafa topu da. Evet arkadaşlar. Şey var. Şunları yapalım. Arama motoru diye bir klasör var. Burada Safari zaten iPhone'un kendi şeyi. Arama motoru. Bir an ne diyeceğimi bilemedim. Dolphin. Ben Safari'yi kullanmayı pek sevmediğim için Dolphin'i kullanıyorum. Dolphin yükledim. Biriniz arama motoru işte yani Dolphin. Yükleyebilirsiniz yani. Şimdi vaktim biraz daha var açıkçası arkadaşlar. Ha, bu arada şey yapmadık. Pardon. Ne diyeceğimi unuttum. Çok kötü. O fotoğrafımı görmeyin. Şey yapacağız şimdi. Vaktim var. Hazır vaktim varken niye değerlendirmeyeyim arkadaşlar? Kullanacağım şimdi. Kullandığım en sevdiğim uygulamayı söyleyeyim size ama önce. Arkadaşlar en sevdiğim uygulama benim Snapchat. Kesinlikle Snapchat. O komik yüz ifadeleri, filtreleri eklediğiniz zaman bayağı bir komik oluyor. <laughs> Şimdi iPhone'un kendi uygulamalarının mesajlar var işte. Saat var, harita var. İşte App Store zaten var. Ayarlar var, videolar var, fotoğraflar var. Takvim söyledim galiba. Fotoğraf şey var.
Kamera. Kamera var. iTunes var. iTunes Store. iTunes Store'u ben kullanmıyorum. Hesap makinesi var. İşte gereksizler kategorisi var. Dolphin var. Ay, Dolphin diyorum. Safari var. Mail var. Telefon var. Müzik var. Şimdi ne yapalım? Bir bu oynayalım isterseniz arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman yükleyebilir bilmiyorum ama arkadaşlar birkaç gün içerisinde yükleyebilirsem yükleyeceğim. Şimdi eğer yüklersem, yüklenirse yükleyeceğim. Suyumuz bitti abi. Biz suyla ayakta duruyoruz. Ucuz olandan alıyorum abi. Su en ucuz olduğu için. Yeah. Telefon kılıflarım çoğalırsa eğer, şimdiden bayağı bir var. 6-7 tane telefon kılıflarım videosu çekeceğim. Talep gelirse eğer. Burada elim koptu kamerayı tutmaktan yani. Zormuş hakikaten bu videoyu çekmek. Nasıl kolay diyordum çekmeden diğer telefonumda ne varları seyrederken.